En azından arzumun hiç bir adım ilerlemiş olmadığını görmekten çok üzgünüm. Galatasaray'ın içinde bulunduğu, hep kurtuluş mücadelesi dediğim mücadelenin farkında olunmadığı için çok üzgünüm. Kişisel nefretlerin, intikam hedeflerinin Galatasaray değerlerini bir kenara bırakmak için sebep olduğu için çok üzgünüm. Ama mutluyum. Galatasaray bu dönemlerden geçti. Ve bu dönemler ateş güneş olayları dahi yaşamış bir Galatasaray bugünlere geldi. Ve Türkiye'nin en büyük markası oldu. Onun için umutluyum. Hep bahsettiğimiz Galatasaray'ı gönülden seven, kürsüde belki çok konuşmayan, bağırmayan bir sessiz çoğunluk olduğu için umutluyum. Onların kim ne bağırırsa bağırsın, görüşü ne olursa olsun Galatasaray için en doğru kararı verecekleri için umutluyum. Bazı konular geldi. Çok uzun süredir buradasınız. Sizle bir samimi konuşma yapacağım şimdi. Bunu arkadaşlarımla da yaptım. Aslında beni tanıyanlar bilir. Son derece duygusal, Galatasaray'ı çok seven bir insanım. Onun için sizlerle bir kendi içimde yaptığım muhakemeyi sizlerle paylaşacağım. Başkanlık her ne kadar tecrübeniz olursa olsun yapmadan öğrenebileceğiniz bir şey değil. Kafanızda çizdiğiniz bazı senaryolar var. Galatasaray hayalinizle yapmayı arzu ettiğiniz bir takım şeyler var. Hızlı hareket etmek istediğiniz, Galatasaray'ın geleceği için anında çözülmesine inandığınız bazı konular var. En iyisiyle çalışma arzunuzu gerçekleştirmek için seçtiğiniz kişilerle çalışamayacağınızı anladığınız bir ortam var. Ama bunları kısa zamanda görüp tecrübe edebiliyorsunuz. Ben de böyle bir dönem yaşadım. Yöneticilik yaptım. Birçok uluslararası şirkette yöneticilik yaptım. Galatasaray için endişeliydim. Çok eleştirdim. Galatasaray'da eleştirdiklerim oldu. Galatasaray değerlerini hiçbir zaman rencide etmemeye, aşığı olduğum Ali Sami Yen'in kurduğu Galatasaray'a hep hizmet etmeye çaba gösterdim.
Bu beni bugün böyle düşünürken genç bazı arkadaşlarımın hayal kırıklıklarını görmek çok üzdü, üzdü. Belli ki kendi heyecanımı Galatasaray için yapmak istediklerimi anlatırken onlara çok ümit vermişim. Ama inanın size bunları söylerken yapabileceklerime inandığım için ve Galatasaray'ın buradan çıkabileceğine inancım olduğu için söyledim. Sizlere yalan söylemedim. Size vermiş olduğum taahhütlerde, ki hepsini gerçekleştirmek için çalışıyorum, bir yerlerden resmi olarak onay almadan vermedim. Benim de hayal kırıklıklarım var. Konjonktürel olarak bazı gerçekleşmeyen konular var ama pes etmedim. Onları da çözmeye çalıştım. Federasyon ilişkileri. Sevgili Timur, taraftar ve üye Galata Burak Elmas'tan bahsetti. Timurcuğum, inan bana bazen gece yastığa kafamı koyduğumda o kadar sinirleniyorum ki, çünkü istediğim şeylerin çözümü o kadar kolay değil. Türkiye'de batmış bir spor sektörü var. Galatasaray tek kuruşunu ortak hesaptan çekemiyor, banka onay vermezse. Herkesin bir fikri var. Yaptığın her şeye bir görüş, eleştiri var. Seçildiğin, zor bir seçim geçirmişsin. İkinci ayından itibaren ciddi anlamda farklı düşünenler, daha birinci aydan itibaren Mart'ta ibra olmaz, Mayıs'ta seçim var diyenler var. Sürekli çalışmak için çabalamaya çabalarken baskıdan dolayı motive etmek zorunda olduğun yönetim kurulu arkadaşlarım var. Sevdiğin, gün ve gün iş yaparken ihtiyacın olan arkadaşlarını bazen içeride yapılan camia içinde ve dışarıdan da destek alan organizasyonlara karşı koruyamamanın verdiği üzüntü ve çaresizlik var. Ama saha sonuçları da birisi söyledi, top içeri girmediği zaman ne yaparsan yap başarısızsın.
Ama her gün pazartesileri taraftar olarak yenildiğin zaman işe gitmek vardır, arkadaşlarınla konuşmak vardır. Üzüntülüsündür, günü geçirirsin. Ama Galatasaray Başkanı olarak herkesin sana baktığı bir ortamda çok taraftar olarak üzüldüğün bir gecenin arkasında dimdik ayakta olup hiçbir şey olmamış gibi Galatasaray'ın o gün çözülmesi gereken problemleriyle uğraşmak mecburiyetim var. Ben bu yolda Galatasaray sevgim sebebiyle çok fazla yara aldım ve üzüldüm. Daha seçim sürecinde en yakın arkadaşlarımla ayrı düştüm. Çocukluk, çocuklarımız beraber büyüyen arkadaşlarımızla konuşmaz hale geldim. Birisi bahsetti. Yönetim kurulunda bazı arkadaşlarımızla bazen konulara ters düştük ama yürümeye devam ettim. Çünkü beni yürümeye teşvik eden Galatasaray sevgim. Federasyona gittim. Bazen her şeyi anlatamıyorsun. Anlatırsam yer yerinde oynar dediğimi niye dedim biliyor musun sevgili Timur? Hocama iki maç daha az ceza versinler diye. Federasyon başkanının odasında hocama laf edildiği zaman masaya yumruk vurdum. Bunları anlatmadım. İçeride sistem çözülsün diye, içeride sistem çözülsün diye her masada bila istisna kendim oturdum. Naklen yayın ihalesinde kendim oturdum. Merkez Hakem Kurulu'nun yeniden yapılandırılmasına kendim oturdum. Her konuya Galatasaray adına hakim olmaya ve Galatasaray'ın mümkün olan en doğru kararı vermesine ve Galatasaray'ın kurumsal hafıza olarak Türkiye'de maalesef bu kokuşmuş düzenin içinde sporda olan biteni daha iyi anlayarak karar vermesini için bütün masalara geldim ve Galatasaray'ın hakkını görmeseniz de benim vicdanen savunduğuma dair içim çok rahat. Çok fazla kararımız eleştirilebilir. Evet, istediğimiz şeyler oldu mu hepsi? Olmadı. Çok fazla şey yaptık. Yapılanlar belki de yeterli gelmedi. Bunların hepsine saygım sonsuz. Ama şuna inanın ki bir Galatasaraylı olarak Galatasaray'ın bulunduğu her ortamda sokak kavgası yapmamış olsak da, çünkü bazen bazı ortamlarda sokak kavgası yapmanız bekle-, bekleniyor. Hangi aldığınız kararın Galatasaray'ın bekası için hangi diğer kararı etkilediğini size anlatamıyorum.
Hakemlerle ilgili arkada dönenleri anlatamıyorum. Bakın bugün tahkim kurulu görevden alınan hakemleri geri getirdi. beşe iki ile o hakemler göreve geri geldi. Her gün böyle bir şeyle uğraşıyoruz ve Türk futbolu batmış durumda. Rakip takımlarla ilişkiler. Bunu da defalarca anlattım, anlatamıyorum. Türk futbolunda geldiğimden sonra gördüğüm resim şuydu. Sektörün en büyük gelir yaratıcısı ve taraftarı olan Fenerbahçe ve Galatasaray kasıtlı olarak birbirleriyle kavga ettirerek Türk futbolunu geri kalan yüzde yirmi ile yönetme iradesi vardı. Bugün hala var. Bugün hepsini konuşuyoruz sizlerle beraber. Pardon. Pardon. Bugün hepsini zaten hepiniz resmi görüyorsunuz. Yani çok normal bir senaryo içerisinde çalışmıyoruz. Bunun üstüne de çok borçluyuz. Çok ciddi her gün ciddi anlamda şapkadan tavşan çıkarma durumu var. Bütün bunları yaparken de aldığımız her kararda Galatasaray'ın geliştiğini, geleceğini düşünme mecburiyetimiz var. Bakın şu anlamda ben ve arkadaşlarımın vicdanı çok rahat. Kendi dönemimizin devamını sağlamak ve Galatasaray'ın geleceği için sıkıştığımız her anda Galatasaray'ın geleceği için doğru olduğuna inandığımız kararı aldık. O kararın sonucunda Galatasaray yaşayacak ama dediğim gibi vicdanım çok rahat. Üzdüğüm arkadaşlarımız varsa bu süreçte, eğer hayal kırıklığına uğrattığımız arkadaşımız varsa gerçekten şahsen çok üzgünüm ve kendilerinden özür diliyorum. Ama sevgili Zeynep, ümidini kaybetme. Kadınlar, özellikle lise mezunu kadınlarımızın sayısı göz önüne alınırsa ve aktif kadın sayımızın lise lisesi fark etmez Galatasaray'da sayısının artmasıyla beraber Galatasaray ilk kadın başkanı görecek camia olacak. Buna inancım sonsuz. Tabii şunu da çok kısa keseceğim, farkındayım. Gecenin geç saati oldu ama bayağı bir eleştiriyi dinlediğim için izin verin ben de duygularımı sizlerle paylaşayım. Sizleri de çok bekletmek istemiyorum. Benim için bu koltukta oturmanın fark yaratamayacaksam hiçbir anlamı yok.
Fark yaratmanın da çok zor olduğu bir dönemde aday olduğumu biliyorum. Ben aday olurken bütün yönetim kurulunda yer alan arkadaşlarıma bu sahneyi anlattım. Arkadaşlarıma dedim ki, Galatasaray tarihinin en zor döneminde aday oluyoruz. İlk mali genel kurulda aklanmamayla karşı karşıya kalabiliriz. Neden dedim bunu? Çünkü bu zor yolda çok büyük bir risklerle karşılaşacağımızı, yaptığımız bazı şeylerin görünmeyeceğini veya süreç istediğini biliyordum. Fakat tekrar söylüyorum, vicdanım rahat. Sizlerin vereceği her türlü karara bugüne kadar duyduğum gibi saygı duyuyorum. Galatasaray değerlerini içimde yaşamaya, her ne sonuç çıkarsa çıksın devam edeceğim. Benim Galatasaray'ım benle yaşamaya devam edecek. Bu süreç içerisinde bana destek veren bila istisna birbirinden çok sevdiğim bütün ekip arkadaşlarıma sırtıma dokunarak başkan pes etme, yürüdüğün yolda yanındayız diyen üyelerimize, beni Galatasaray'ı çok sevdiği için konu bazlı konuların hallolması için eleştirenlere huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Sevgili Galatasaraylılar, Galatasaray için hiçbir zaman pes etmedim. Çünkü insan sevdiği için pes etmez. Sizlere konuşmamı bitirirken sevgili İlker Canalp'in projeksiyonda gösterdiği bir mektup var. Onun son bölümünü okuyacağım. Ondan sonra da huzurlarınızda teşekkür ederek ayrılarak sizlerin iradesini tecelli etmesini bekleyeceğim. Beni fazla bağımsızlıkla hareket ettiğim için kınayan bazı kişilere cevaben. Bunlar sonucunda ortaya çıkan zararlara değinmeden yalnızca yardımcı olunmasından başka bir şey istemediğime inanmanızı rica ediyorum. Bir nokta dışında onlarla aynı fikirdeyim. Kuru eleştirilerle yetinmeyi bir kenara bırakarak kulübün menfaatlerini korumak için yapılması gereken ve her defasında tek başıma yapmak durumunda kaldığım zor ve utandırıcı işlerin yapılması için ellerini taşın altına koyabilirler. Yetki talebi olanlar herhangi bir davet ya da her şeyin başkan tarafından halledilmesini beklemeksizin sorumluluk alabilirler. Daha sonra binbir güçlükle toplantı düzenlediğimizde bu konular sadece şaka yaptık diye geçiştirilmektedir. Bu bir hırs meselesi değildir.
Önderlik sadece bir kişide olmalıdır. Ancak böylelikle tüm eylem ve düşüncede bir birliğe ulaşılabilir. Kulüp bende bu iki niteliğin olduğuna hemfikirse, bu işin bana bırakılmasını rica ediyorum. Kulübü yakinen bilen bir kişi, kulübün çıkarlarını heterojen bir gruptan daha iyi gözetecektir. Sonuç olarak, önemli kararları her zaman danıştığımız üyelerimizin çok fazla detaylara müdahale etmemelerini ve kendi girişimleriyle kulübü ilgilendiren herhangi bir eylemde bulunmamalarını rica ediyorum. İş düzeni ve devamını sağlayabilmenin tek yolu budur. İmza Ali Sami Yen. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan. Evet. Değerli Galatasaraylılar.